Değerli arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim'le başlıyorum söze. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi diyorum size. Ben kendi çapında şair ve aşık Bafralı Celil Özaşık. Arkadaşlar, daha önce e, elektrikli bisikletimin kapalı e, sistemin arka demirlerine fren ve park lambası yapmıştım L E D'den. Fakat yapılış şeklini göstermemiştim. Sadece montaj yaparken montaj şeklini göstermiştim. Şimdi ise bir de sinyal lambası bağlamak istiyorum. Daha önce şu elimdeki mevcut olan L E D lambalardan şöyle bir bir saydığımızda altı adet şurada D C L E D lambalarım mevcut. Şuradaki görebiliyor musunuz? Bakınız. Şu altın rengi olan yerden kesip ve burada D C artı ve eksi olarak yazmakta. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Biraz zor görünür herhalde. Çünkü e, telefondan gözükmeyebilir arkadaşlar. Şöyle uzaklaştıralım bakalım görünecek mi? Görünmedi. Neyse. Önce altışar tane kesip altı bir tarafına, altı bir tarafına e, şöyle kablolarla da eksi ve artısına lehim yaparaktan kablo uçlarını çıkartıp bisikletimin üzerine montajını yapmıştım. Şimdi ise arkadaşlar aynı ledden üçer adet kesiyorum ve <clears throat> hatta kestim, hazırladım. Şurada elimde görmüş olduğunuz gibi üçer adet led var üzerinde arkadaşlar. İki kessek olmaz, bir kessek olmaz, yanmaz o zaman. En az üçer tane kesmemiz gerekiyor. Bunlardan da arkadaşlar e, sinyal lambalarımı oluşturacağım bu led lambalarla. Aynı e, bisikletime montajını yapmış olduğum Fren ve park lambalarının içerisine bunları da sağlı sollu yerleştireceğim. E, sinyal çıkışlarından da kablo uçlarımı getirip bağlantısını yapacağım ve sağ sol sinyallerimi de bu şekilde oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Ben daha önce bunların kablolarını hazırladım, kestim. Şu şekilde birisi pembe renk, birisi de e, krem rengi diyelim. Gri renk daha doğrusu. Bunların şimdi arkadaşlar uçlarına hafiften ne yapıyoruz? Kurşun lehim eritiyoruz. Lehim kurşunu daha rahat tutturabilmek için. Evet. İkisini hallettik. Diğer ikisini de hazırlayalım arkadaşlar. Hazır vaziyete getirelim. Ondan sonra işlemimize başlayalım. Kablolar uçlarını böyle lehimlersek daha çabuk, daha rahat tuttururuz diye lehim yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Şimdi bunu da yaptık. Kaldı bir tane. Arkadaşlar bunu da lehimleyeceğim. Şu şekilde. Evet, lehimlerini tutturduktan sonra sıra geldi. Burada artı ve eksi uçlarını şuradaki dediğim gibi bak altın rengi gözüken bakırlar var. Arkadaş bunları grisini eksiye, pembesini de artıya lehimleyerekten bağlantımı oluşturacağım. Evet değerli arkadaşlar, sizler de yapabilirsiniz diyorum. Şimdi eksi ucumu lehimliyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Eksiyi lehimledik. Diğerinin eksi ucunu da lehimleyelim. Değerli kardeşlerim. Bunu da çevirelim şöyle. Yanlış olmasın. Bunu da şimdi tutturacağım lehimini. Ondan sonra artısına geçeceğim arkadaşlar. Elimden göremiyor olabilirsiniz. Çünkü üzerine bastırmam gerekiyor. Neyse çektik elimizi. Tutturamadık. Elimizi çekince tabi sıcağıyla geriye salma yaptı. Biraz tutmamız gerekiyor ki. Evet. Azıcık da üflersek daha çabuk soğur. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eksileri lehimledik. Sıra geldi artılar, artı kablolarını lehimlemeye. Bunları da şimdi lehimleyeceğiz. Bir de arkadaşlar lehim pastası vardır. Şöyle bir lehim pastasına kablonuzun ucunu sürerseniz lehimlerken daha rahat lehimlersiniz. Bir de yine havyanızın ucunu pastayla temizlerseniz önceden daha rahat lehimi alacaktır ve daha rahat lehimi tutturacaktır. Evet arkadaşlar, artı ucunu da lehimliyorum şu anda. Evet. Birini lehimledik. Sıra geldi diğer <clears throat> diğer ucuna. Pardon, affedersiniz. Şimdi arkadaşlar bunu da lehimleyeceğim inşallah. Şöyle pastaya da sürelim az bir şey. Daha rahat lehimlensin diye. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci artı ucumuzu da ikinci led lambalarımıza lehimledik. Evet değerli kardeşlerim. Gördüğünüz gibi her ikisini de bağlamaya hazır vaziyete getirdim. Şimdi <clears throat> bunların uçlarını biraz daha fazlaca sıyırmam lazım ki sinyal kablolarından gelecek olan eksi ve artıyı bağlantı yapabilmek için biraz uzatmak gerekiyor. Onu da hallettik. Arkadaşlar eksi ucu için şöyle uzunca bir kablo hazırladım. Bir de bunun yanına artı içine bir kablom gerekiyor. Şu anda elimde mevcut olmadığı için videoma ara veriyorum. Kabloyu bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zannedersem sokaktan geçen hurdacılardan düşmüş böyle bir parçayı çocuklar bulmuşlar. Bunu da getirip benim bahçeme atmışlar. İçindeki kablosu nasıl bir şeydir ben de bilmiyorum. Şu anda buradan kesip bakacağım arkadaşlar. Çünkü şurada çoklu fişler olduğuna göre bunun içerisinde çoklu kablo vardır diye düşünüyorum. Şuradan kesiyorum.
Bu arkadaşlar alarm kablosuymuş. Neyin alarmıysa artık bilmiyorum. Alarm yazıyor şurada. Neyse. Ondan vakit öldürmeyelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Nasıl bir kablo var bunun içerisinde. İşimize yarayacak mı, yaramayacak mı, yoksa bizi tekrar başka bir kablo bulmaya mı sevk edecek? Onu da şimdi öğreneceğiz. Evet arkadaşlar. Videomun fazla uzamasını da istemiyorum. Ama bunu da açmadan kabloyu göremeyeceğiz tabii ki. Arkadaşlar ben yine videoma ara veriyorum. Fazla uzamasın diye. Arkadaşlar kablonun, kablonun üzerindeki korumayı kestim, çıkartıyorum. İçerisinden çıkan tüm kabloların rengi tamamen her biri siyah renkli ve içi çoklu kablo şöyle. Görebiliyor musunuz? Ve e, kurşun kaplı sanki daha dayanıklı bir kabloya benziyor. Bunu eksi olarak kullanacağım. Şu kablomu da artı olarak kullanacağım arkadaşlar. Ancak bu şekilde halletmeye çalışacağım inşallah. Bilginize diyorum. Evet. Videoma arada bir ara vermek zorunda kalıyorum. Dediğim gibi videom uzamasın diye. Arkadaşlar tekrar ara veriyorum. Ee, işlemleri tamamlayınca tekrar sizlere beraber olacağım. Arkadaşlar daha önce gri kablomu eksi olarak kullanacağımı söylemiştim. Fakat e, artı ucundan iki kablo gelmesi gerekiyor. Sağ sol sinyalleri ayırabilmek için. E, siyah kablodan iki kablo, griden tek kablo olduğu için gri kabloyu yine eksi olarak kullanacağım. Siyah kabloların da artısı belli olsun diye böyle kırmızı bantla bantladım. Bir tanesi düğümsüz, diğeri de düğümlü olaraktan yaptım. Hangi kablo diğer taraftan geldiğini öğrenmek için de şimdi burada basitçe ölçü aletimle, şöyle bir ölçü aletimle E, diyot ölçüm bölümünden kontrol ederekten arkadaşlar hangi ucun hangi kabloya ait olduğunu bulmak istiyorum. Evet. Demek ki bizim ucumuz karşılığı buymuş. Buna da şimdi bir düğüm atacağım arkadaşlar. Çünkü ölçtüğüm kablo şöyle e, yakından göstereyim. Düğümlü kablom arkadaşlar. Buna da düğüm attığım zaman bağlantı yaparken e, şaşırmamak lazım, yanılmamak lazım. Sağ sinyal, sol sinyal hangisine bağlanıyorsa ona göre karşılığında da bağlantıyı yapmam gerekiyor. E, bunlar da tabii ki önemli bilgiler arkadaşlar. Evet. Bir şey daha açıklamak istiyorum arkadaşlar. üç kablo yaptım. Bu üç kablonun siyah bantla da şöyle izole ettim. Diğer tarafı edilmedi. Ama neden? Çünkü kablom uzun gelirse buradan kesmek için, kısa gelirse de izoleye devam etmek için böyle yarım bıraktım. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi arkadaşlar sıra geldi lambalarımı kontrol etmeye, çalışıp çalışmadığını görmeye. Tabi burada sinyal olarak değil de sabit olarak yanıp yanmadığını kontrol edeceğim. Onu da yetişirse kendi üzerine lehimlediğim kablolarla, yetişmezse bu kabloları ek yaparaktan sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şurada aküm var benim. Bu akümle kontrol etmek istiyorum değerli dostlar. Evet, şimdi şöyle burada tabi artı ve eksi uçlarım mevcut. Led lambam yanıyor mu yanmıyor mu bir test edelim bakalım. Arkadaşlar ek yapmadan biraz zor olacak gibi sanki. Çünkü elimde önüne gelecek led lamba. Evet arkadaşlar. Tam net göremiyor olabilirsiniz elimden. Led lambam yanıyor arkadaşım. Birincisi yanıyor. İkincisini de kontrol edelim inşallah. Değerli dostlarım. İkinciyi de şöyle elimi yukarı kaldıraraktan deneyeyim bakayım. Görüntü nasıl olacak? Evet arkadaşlar. Böyle daha net göründü. Led lambalarım yanıyor. Şimdi sıra geldi bisikletimin üzerindeki bölümlere montajını yapmaya. Evet arkadaşlar. Montajı bitirene kadar videoma ara vermek zorundayım. Yoksa videom çok uzayacak.
Tekrar beraber olacağız inşallah. Bir kez daha huzurlarınızdayım değerli dostlar. Şu anda elektrikli motorumun oturak bölümünden sökerekten işleme başlıyorum arkadaşlar. Ki sinyal lambalarımın bağlantı kablolarını bunun içerisinden gerçekleştirebileyim. Evet. Elektrikli motorumun oturağını söktüm arkadaşlar. Şu karanlık bölümden e, sinyal lambalarımın kablolarına ulaşmaya çalışacağım ama burayı da rahat görebilmem için kameramın flaşını açmam gerekiyor. Evet değerli dostlar, buradan sinyal lambalarımdan alacak olduğum kablomun bir ucunu şurada görmekteyim. Ancak onu nasıl yukarıya alabileceğim? Almaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, şöyle şu şekilde çekiyorum elimle. Evet. Şimdi buradan eksi ve artı olarak sağ sinyalimin bağlantısını yapacağım arkadaşım. Değerli kardeşlerim. Arkadaşlar, sağ sinyal lambamı yerinden çıkarttım. Buna daha rahat bağlantı yapabilmek için. Bu sağ sinyal arkadaşlar. Önce bundan bir deney yapacağız. İlk önce şu kontağımı açayım. Sinyalim çalışıyor mu, çalışmıyor mu, çalışmıyor mu? Ona bir bakayım arkadaşım. Otomatik olarak kontağımı açıyorum. Evet, kontağımı açtım. Park lambalarım yandı. Şimdi arkadaşım şuradaki düğmesinden sağ sinyal lambamı yakıyorum. Gördüğünüz gibi sağ sinyal sağ sinyal lambam gayet güzel bir şekilde yanıyor. Şimdi gelelim benim yapmış olduğum L E D sinyal lambamı buraya bağlamaya. Arkadaşlar, sağ sinyal lambamı bağlamazdan önce sol sinyal lambama elimi ulaştırabilmem için buradaki görmüş olduğunuz iki adet Elektrik beyinlerini, <clears throat> elektrik motorun <clears throat> beyinlerini sökmem gerekiyor. Onları da söktükten sonra kontrollerimi yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Önce sağ sinyal lambamı sökmüştüm. Şimdi sol sinyal lambamı da çıkarttım. Evet, buradan kendi yapmış olduğum şöyle bir kontrol kalem, otokontrol kalem on iki voltluk. Bunu bir de altmış voltluğunu yaptım arkadaşlar. Ee, lambalara gelen on iki voltla çalışıyor. Akülere giden yetmiş iki voltla çalışıyor. Ee, daha önce yanlışlıkla yetmiş iki volta değdirdim. Lambayı patlattım. O yüzden iki tane ayrı ayrı kontrol kalem yaptım kendime. Bununla şimdi sinyal bölümlerini ölçerekten bağlantımı gerçekleştireceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sol sinyal lambam orada çakarken benim yapmış olduğum kontrol kalemimdeki lambam da sinyal yapıyor. Bu sol sinyal arkadaşlar. Ee, sağ sinyale de geçmem gerekiyor. Sağ sinyale geçmem için şuradan kabloyu açmam gerekiyor. Tam olarak açmamışım arkadaşlar. Onu bir açayım. Önce kontrolleri yapıyorum arkadaşlar. Bakınız. Az önce son sinyalde benim lambam da sinyal veriyordu. Yani şu kontrol kalemimdeki lambam da sinyal veriyordu. Şimdi sağ sinyale bağladığım için sol sinyalde sinyal vermiyor. Şimdi sinyal yönünü değiştiriyorum. Sağ sinyali alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem kendi lambası sinyal yapıyor hem de benim kontrol kalemimin içerisindeki lamba sinyal yapıyor arkadaşlar. Şase lambamız müşterek olduğu için tek bir yerden şase alıp arka tarafta da iki lambaya şaseyi birleştirdiğimizde şasemiz tamamlanmış olacak. Şase kablomu bağladım arkadaşlar. Sıra geldi. Yani eksi şase kablom dediğim eksi ucunu bağlamış oldum. Şimdi sıra geldi artı ucunu bağlamaya. Şimdi şuradan çıkartmış olduğum eksi ve artı ucumuz mevcut. Şimdi içeriden bağlamış olduğum artı ve eksiyi buralara bağladığımda eğer sağ sinyalim çalışıyorsa son sinyal, son sol sinyalim de çalışacaktır inşallah diyorum. İşime devam ediyorum. Arkadaşlar, Gördüğünüz gibi sağ sinyalimi bağladım. Şimdi sırada sol sinyalim kaldı. Onun da bağlantısını yaptıktan sonra videomun tamamını sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Değerli arkadaşlar, sol sinyalimi de böylece tamamlamış oldum. Oğlum farları bir açar mısın? Şeyleri, parkları.
Hangisi?
Sağdaki. Sağda, ha. Frene de bas. Bastı mı frene? Soldaki fren. Sağdakinden yanmaz. Evet. Efendim. Bir daha bas oğlum. Bir de sağ sinyali al bir zahmet. Bir daha çek. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her iki sinyalim, park lambam, fren lambam hepsi de faaliyete geçmiş durumda. Hepinize sevgiler, saygılar. Videomu böylece tamamlamış oldum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet arkadaşlar, bu videom sona ermiştir.